Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> uyandığımda bir günüm geçiyorum. Ama o kadar da video uzun sürmeyecek yani. Çok uzun sürmez diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum işte kahvaltı yaptıktan sonra birkaç bir şey konuşurum belki. Onun haricinde stop. Biter video. Neyse öncelikle tam toplayalım. Yatağım şöyle topladım onu. Evet, toplandı. Çok az bir şey yaptım nedense. Bilmiyorum. Çalışırken hiç lafa girmiyorum. Sabah kalkar kalkmaz şunu, bunu, bunu sürmüyorum. Tek bununla kalıyorum. İşte ilerleyen saatler bunu unuttum. İlerleyen saatlerden sürüyorum ama bakın şunları yerine koyalım. Balıkların yemini vereceğim. Balıkların yemini vereceğim maalesef size gösteremeyeceğim. Çünkü biraz zorlu oluyor işte görüntüleme falan. Yani çok zor gösteriyorum sizlere. Ay şimdi. Bu yüzden sebebi bu. Hadi gelin. Balıklara yem verip geliyorum. Tamam, verdim balıklara yemi. Şöyle yemi de balıklarını camın üstüne koyalım. Şimdi kendi kahvaltımı kendim hazırlayacağım. Bugün izin verdi, gitmeyeceğim. Şuramdan dolayı. Yani öğretmen hoca nefes yaptırma yapıyor. Bir de dalarak yüzdürüyor. Ay buram enfeksiyon kapar diye çok korktum. Bir tane süt içtim. Normal sade süt. Bir tane Nesquik yaparım kendime. Çok güzel olur. Süt bitmezse. Tamam. Sıkıntı olmaz. Sütü az bir şey içerim. E şimdi bunu yemeyeceğim. Bu sefer başka yiyeceğim. Siyah olanı yiyeceğim. Hmm. Düştü telefon. İnşallah daha düşmezdim. Ben doluyum.
Yeterli. Evet. Gayet yeterli. Az koyacağım değil mi? Az koydum. Bir dakika arkadaşlar. Çok küçücük ekleme yaptım size. Tamam. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Çünkü zaten içinde bir gıdımlık şey kaldı. O masayı hiç süt içemeyeceğim. Neyse şimdi ben kase alayım. Size de göstereceğim her şeyi. Bugün çok az durdurma, durdurma olacak. Burada mecbur durduracağım. Arkadaşlar siyah olandan çok az kalmış. Ben de hem bundan hem de şu ilk gösterdiğimden yapacağım. Hepsini dökeceğim. Zaten az yani. Az olduğu için de dökeyim, ne olacak? Tamam, bu kadardı. Şu tozu da döküldü, onu ben de temizleyeyim. Hı. Şöyle. Hı. İçine de çırptım ellerimi. Bu da bu Nesquik de siyah olan Nesquik de tam şu kadarmış. Ben o zaman düşüyorsun ama arkadaşım. Ben o zaman bunu yapayım. Sonra yine süt açalım. Artık ilk gösterdiğim yerim. Yani ben bu kadar da dolmam diye düşünüyorum. Çünkü zaten bir gram attım. Ama bakıyorum da içemeyeceğim gibi. Neyse. Tek kahvaltı yapacağım. O yüzden sütten bir yudum için buna dökeyim. Evet. Evet, ben daha fazla oldum. Hmm. Neyse, karıştıralım. Ben ısıtmadan yapıyorum. Yaşım daha küçük olduğu için. Neyse.
Ben hepsini yiyip de geleyim. Evet arkadaşlar, e, kahvaltımı yaptım. Şimdi ne yapayım? Hmm. İşte oturacağım, birkaç saat telefona bakacağım. Sonra oyun oynarım belki, bilmiyorum. Bugün çok video kayıtladım YouTube'a. O yüzden bu videoda burada bitiyor. Bye bye.